Lan sen kimsin oğlum?
Buyurun. Semih Bijüteri'nin yeni şubesinin açılışına siz de davetlisiniz.
Abi hadi açılış için sizi bekliyoruz. Kurdeleyi keseceğiz. Bir tek siz eksiksiniz.
Ya Semih, benim yarım kadar adamsın, iki katım iş yapıyorsun. Nasıl oluyor oğlum bu iş ya? İki şubeyi açmış ya. Biz bu kadar insan burayı idare edemiyoruz. Nasıl oluyor oğlum bunlar?
Ya abicim ben sana demiyor muyum? Dijital köprüye geç. Hem işlerin hızlanır hem kolaylaşır hem de kalan vaktinde işleri büyütmeye harcarsın diyorum ama dinlemiyorsun işte.
Ya ulan bunun dijital köprüyle ne alakası var ya? Bir insan bütün kararlarını yanlış alır mı kardeşim ya? Bir kere palyaçoyla açılış mı olur? Palyaço korku karakteridir. Bunu bile bilmiyorsun cahil herif. Çıkın, korkuyorum ben palyaçodan, git.
Hadi kurdeleyi keseceğiz hadi abi.
Ben korkuyorum oğlum palyaçodan, gelmem. Çık sen de dükkandan, durma öyle.
Hadi gelin siz de bize katılın.
Lan yürü git. Lan git demiyor musun? Gel lan buraya.
He.
Ben seni yakalarım demedim mi lan?
He. Dur.
Ben seni yakalarım demedim mi?
Dur kurdele keseceğiz dur.
Bir daha gelecek mi dükkanıma?
De yok gelmeyeceğim tamam.
Yemin et.
Vallahi yemin ederim gelmeyeceğim.
Gelirsen.
Yok gelmeyeceğim söz.
Bıraktım, hadi git.